Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Cümleten selamun aleyküm. Allah Celle Celaluhu sohbetimizi hayırlı, bereketli, istifade eylesin, rızasından ayırmasın. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde başkalarını irşad etme, doğruyu gösterme, güzel şeyleri paylaşma, güzellikleri paylaşma için teşvikte bulunurken şöyle buyurdular. Ni'mel hediye. O ne güzel hediyedir. Ni'mel atiyye. O ne güzel bağıştır, armağandır. Armağanın en güzeli, armağanın, bağışın en güzeli ve hediyenin en güzeli. Ni'mel kelime. Ne güzel bir sözdür. Hangisi? Kelimetu hikmetin. Hikmetli bir söz, hayırlı bir bilgi. Tesmauha ve tahmiluha ila ahinlek. Öğrenmişin, duymuşun, tesmauha, duymuşun bir yerden. Bir şekilde sana Allah nasip etmiş o ilmi, faydalı bilgiyi. Bir cümle bile olsa. Ve tahmiluha ila ahinlek. Onu alıyorsun, başka bir kardeşinle paylaşıyorsun diyor. Ta'dilu ibadete senetin. Bu hediye sana bir yıllık nafile ibadet sevabı bile getirebilir diyor. Başka bir hadis-i şerifte de hayrun leke min ibadeti senetin. Bunu yapmak senin için bir sene nafile ibadet etmekten daha fazla sevap getirebilir diyor. Ya, önce şuradan başlayalım. Ni'mel hediye. Ne güzel hediyedi diyor. Demek ki maddi hediyeler, şunlar bunlar solda sıfır kalır. Asıl verebileceğimiz en güzel hediye yakınlarımıza ya da herhangi bir insana kıymetini bilmek lazım. En güzel hediye neymiş? Ni'mel atiyye, en güzel bağış neymiş? En güzel armağan neymiş? Ni'mel kelam, ni'mel kelime, en güzel söz, en güzel söz, en güzel hediye, en güzel bağış ve armağan. Kelimeti hikmetin tesma'uha. İşittiğin bir cümle, işittiğin faydalı bir ilim, bir bilgi. Tahmiluha ile ahinlek. Bir kardeşine, bir insana götürüp aktarıyorsun, onunla paylaşıyorsun, onu da faydalandırıyorsun diyor. Bu senin için bir yıllık nafile ibadet sevabından daha fazlasını getirebilir diyor.
Bazen çok hayırlı bir şeyi paylaşmışındır. O kadar hayati bir şeyi paylaşmışındır. Bu sana bir sene ya da daha fazla ibadet sevabı getirebilir. Fazladan yaptığımız gönüllü ibadetlere nafile ibadetler diyoruz ya. Öyle bir büyük sevap getirebilir. Bazen o kadar olmayabilir ama çok büyük sevabı vardır. Demek istiyor ki Peygamberimiz bir yıllık nafile ibadet sevabı bile elde edebilirsin bir cümleyle, hayırlı bir ifadeyi paylaşmakla diyor. Bakın paylaşmak diyor, onlara taşımak diyor. Eskiden bu daha zordu belki nispeten. Çünkü çıkacaksın, birini bulacaksın, anlatacaksın, değil mi? Duyduğun bir şey diyor. Şimdi dışarı çıkarak, giderek, bularak anlatabilirsin ama dışarı çıkmadan bile bir tık ile paylaşabiliyorsun. Bugün Allah daha güzel imkanlar vermiş. Oturduğun yerde cep telefonuyla hayırlı bir cümle öğrenmişsin. Bir şekilde Allah sana hayırlı bir bilgi nasip etmiş. Bir tevil, bir tefsir, bir hadis-i şerif duymuşsun. Tesmevha diyor, dinlediğin, duyduğun, işittiğin. Onu ne yapıyorsun? Tahmiluha ila ahinlek. Bir başka insana, bir başka kardeşine taşıyorsun diyor, paylaşıyorsun. İşte bu irşad ekibinden olmak için başkalarını irşad etme, yani onu doğruya yönlendirme, onu aydınlatma ekibinden olduğun için çok büyük sevap alıyorsun. Zaten Allah'ın da bir ismi Raşid. Esmasından bir tanesi de, Allah'ın güzel isimlerinden bir tanesi de Raşid. İrşad eden, doğruyu gösteren, doğruyu telkin eden demektir. Sen Allah'ın Raşid isminin mazharı olmuş oluyorsun. Tecellisine mazhar olmuş oluyorsun. Ne güzel. Es-sebebü kel-fail sırrıyla da sebep olan o fiili işlemiş gibidir. Kaç kişinin hayrına, öğrenmesine, faydalanmasına vesile olduysan o kadar da sana hayır geliyor. Sebep olduğun kadar hayır. İşte bu peygamber yolu. Peygamberlerin yolu. İrşad etmek, doğruyu göstermek, insanları aydınlatmak. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, İnnemâ bu'ithtu muallimen. Ben de zaten muallim olarak, yani yol gösterici, öğretici, öğretmen olarak, irşad edici olarak, insanlara faydalı bilgileri aktarıcı olarak gönderildim. Biz de onunla aynı yolu paylaşmış oluyoruz. Peygamberin yolundan gitmiş oluyoruz. Allah bizi bunlardan eylesin. Böylelerinden eylesin. Kur'an-ı Kerim'de Zariyat suresi kırk yedinci ayet olabilir ya da elli altı olabilir. elli altı idi galiba. Zariyat elli altıda Allah Celle Celaluhu meşhur herkesin bildiği bir ayet-i kerime var. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Allahu Ekber. Ben insanları ve cinleri bana kulluk etsinler diye yarattım buyuruyor. Zariyat elli altı. İnsanlar ve cinler imtihandalar. İnsanları ve cinleri, cinleri bana kulluk etsin. Kula kulluk değil, şeytana kulluk değil, nefse kulluk değil, hakka kulluk. Hakka kulluk en yüce paye, en yüce şeref. Çünkü her türlü kulluklardan kurtuluş demektir. Hakka kulluk aslında sultanlığın yoludur. Sultanlık yoludur. Gerçek hürriyettir. Hakka kulluk, hakka uymaktır. Adeta peygambere tabi oluyorsun, onlar lokomotif, sen de vagon, hep birlikte istikamete aynı hızla neredeyse gidiyorsun. Ne güzel bir şey. Demek ki ben insanları ve cinleri bana kulluk etsinler diye yarattım diyor. Sen o insanlara kulluğun yolunu gösteriyorsun. Yaratılış gayeleri buysa bunu telkin ediyorsun. Onlara hakkı tavsiye ediyorsun. Hayrı tavsiye ediyorsun. Faydalıyı paylaşıyorsun. Onları yaratılış gayesine yönlendiriyorsun. Peygamber yolu. İbn Abbas radıyallahu anhuma hazretleri, Peygamberimizin amcasının oğlu büyük alim radıyallahu anhuma diyor ki liya'budun yani liya'rifun, bana kulluk için yarattım diyor ya, yani beni tanısınlar, beni bilsinler, hakkı bulsunlar, hakka tabi olsunlar diye yarattım demektir diyor. Öyleyse biz de diyelim ki eğer biz başkalarının yolunu aydınlatırsak Allah da bizim yolumuzu aydınlatacak. Biz başkalarına faydalı şeyler öğretirsek Allah da bize faydalı şeyler nasip edecek. Biz yardım edersek Allah da bize yardım edecek. Hep İslam böyle diyor. Sen can kurtaran simidi olursan, alimlerin bazıları ilim öğrenme peşinde koşan, ilim için çırpınan, uğraşan insanları ve başkalarına aktarmaya çalışan irşat erlerini, irşat ehlini Can kurtaran simidine benzetmişler. Ama bu dünyadaki canları kurtarmıyor sadece. Asıl ahiretteki ebedi canları kurtarıyor. Cehennemden ve helaktan kurtarıyor. Peygamberler gibi. Helaktan kurtarıyor. Kimi alimler de bu insanları, hayırlı insanları, başkalarına hayrı öğreten insanları kandillere benzetmişler. Kandiller bunlar. Bunlar aydınlatıcı, insanların yolunu aydınlatıcı kandiller demişler. Sen başkasına kandil olursan, sen başkasının yolunu aydınlatırsan Allah senin kabrini aydınlatır. Dünyanı aydınlatır, kabrini aydınlatır, ahiretini aydınlatır. Sen başkasının sıkıntısını giderirsin, Allah da senin sıkıntını giderir. Sen onların doğru yolda gitmesini sağlarsın, Allah da dünya ve ahirette senin yolunu sarpa uğratmaz. Mevlana Hazretlerinin cümlesiyle bitirelim. Allah ondan razı olsun, diyor ki, tutuştur sendeki meşaleyle başkalarının meşalesini. Yani sen bir ilim öğrenmişsin, sen bir irfana ermişsin, hak kültürüne, Allah kültürüne, Allah bilgisine erişmişsin. Bu meşaleden başkalarını da faydalandır. Tutuştur elindeki meşaleyle başkalarının meşalesini. Sendeki meşaleden hiçbir şey eksilmez. Başkalarının meşalesini tutuşturmakla sendeki meşaleden hiçbir şey eksilmez. Senin ışığın azalmaz. Hepinizin ışığı çoğalır diyor. Öyleyse bu güzel sözü tekrar ederek bitirelim. Tutuşturalım meşalelerimizle herkesin meşalesini, herkesin meşalesini tutuşturmaya bakalım. Herkesin yolunu aydınlatmaya bakalım. Herkesin elindeki çırasını, mumunu aydınlatmaya bakalım. Işığımızdan faydalandıralım. Ateşimizden faydalandıralım. Herkesin meşalesi tutuşsun, kalplerinde aşk ateşi tutuşsun, hakkı bulsunlar, onlar da hakka davet etsinler. Onlar da başkalarının meşalelerini tutuştursunlar. Öyleyse hep beraber bütün alemi aydınlatmak için tutuşturalım başkalarının meşalelerini, onlar da başkalarının meşalelerini tutuştursunlar. Rabbim bizleri ilim ve irşad ehlinden eylesin. Amin, amin, amin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.